Esruş. Bak bize yemek aldım. Sen uğraşma diye. Hem de hamburger. Ne oldu sen iyi misin? Esra beni korkutmasana ya. Bütün bu defter bunlarla dolu tek tek tarihlerini yazmışsın. İki ay boyunca her gün üşenmeden her gün o parka gitmişsin. Ha? Bütün resimleri çizmişsin. Maşallah aferin ama bayağı iyi iş çıkarmışsın. Ne zaman hanatlı sergi? Lütfen bileyim yani gelmek isterim biliyor musun? İşimi gücümü ayarlarım. <laughs> Orada başka çizimler de var. Bak hatta küçük bir kızı çizdim. İnci'yi de çizmişsin hatırlıyorum. Hı -hı. O yüzden sakladın değil mi bunları benden? Ve yatağın altına tıkıştırdın ben görmeyeyim diye. Neyi anlamamdan çok korktun sen bu kadar ha? Bir şey anlamandan korkmadım. Sen o gün bana anlattın ya hanım durumunu. Aha. Evet etkilendim kabul ediyorum ama öyle bir etkilenme değil yani. Zaten sanatta acıdan... Ya merak... sus! Sanat içinmiş ben gerizekalı mıyım be? Ha? Yememişsin, içmemişsin adamı takip etmişsin. Sonra da gecenin bir baktı gelmişsin evime yerleşmişsin. Ya sen ne, ne çeşit bir manyaksın ya? Başka neler saklıyorsun benden? Manyak değilim Esra ben. Kimseye de bir zararım yok. Cevap verme bana. Sus. Takıntı yapmışsın işte adamı. Hadi inkar et. İnkar etsene et. et. Tabii annenle kavga falan da etmedin değil mi? Onlar da yalandı. Sen sırf han için geldin buraya. Ne diyorsun sen? Sen hiçbir şey bilmiyorsun ki annemle benim aramda Hiç geçen. Hiç utanmadın mı ya? Hiç mi Benim en yakın arkadaşımın kocası be kocası gencecik yaşta kaybettiğim arkadaşım kocası o böyle. Böyle gece gündüz benim düşündüğüm kafayı yediğim arkadaşımın kocası o. Hiç mi utanmadın? Ha? Elimle götürdüm ben seni. Gösterdim bak dedim bu, bu adam ne kadar yaralı dedim. Sen gözümün önünde onunla flört mü etmeye çalıştın? Onu ayartmaya mı çalıştın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Ne flörtü ya? Ne flörtü? Bizim aramızda hiçbir şey olmadı ki. Olamaz! Unut! Sen canına mı susadın ya? Ne, olacak zannettin sen? İnce, ince öldü, dönecek sana aşık olacak zannettin. Sen onu mu zannettin? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Al şimdi şu bavulu. Ne yapıyorsun? Çık git elimden. hadi. Hadi. Sen ya, ne yapıyorsun? Beni Çık bir git. Ya bir, bir, açıklama mı? Bir beni dinle. Sen hiç mi birine kapılmadın ya? Hiç mi yanlış birine aşık olmadın? Anlamıyor musun? Bir dur dinle ya. Rüya, evimden def. Esra, dinler misin? Bir açıklığım var ya. Çık. Esra, Esra bak. Ben seni kullanmadım tamam mı? Kullanmaya Artık da... Artık senin yalanlarını doydum ben tamam mı? Doydum. Ulan dedim ki... ...bir faydam dokunur dedim. Bir iyilik yaparım. O bana bir iyilik yapar dedim. Yalnızlıklarımızdan kurtuluruz. Evde bir ses olur. Nefes olur dedim. Bunu mu layık gördün bana Gerçekten bravo sana. Gerçekten bravo ya. ya. dur. Evet. Öyle zaten ben buraya sadece onun için gelmedim ki. Sus! Yalan söyleme artık. Beni bir daha kandıramayacaksın. Artık bundan sonra ne yapıyorsan yap. Git otelden mi gözetliyorsun? Gidip kapısında mı yatıyorsun sabaha kadar? Ne yapmak istiyorsan yap tamam mı Rüya? Bitti. Git evimden. Hadi. Ya niye dinlemiyorsun ya? Neden açıklamama izin vermiyorsun? Ne bak çok, çok kötü hissediyorum kendimi. Görmüyor musun ya? Özür dilerim. Annen haklıymış biliyor musun?

Rüya. Ne söyledin ona? Hiçbir şey söylemedim. Neden kovdu seni? Benle ilgili biliyorum. Söylesene ne oldu? Söyleyeyim mi? Al. Aha bak bu oğlum. Bak. Hı. Al sen de kalsın. Al. Bu da var. Bak tarihleri de var orada bak Al. Al oldu. Benim sana kafayı taktığımı anladı. Şimdi o da benden nefret ediyor. Oldu mu? Ne yaptı sen Rüya? Bunlar ne? Çöp bunlar. Başka hiçbir şey değil. Nereye gideceksin? O eve dönmeyeceksin değil mi? Sana ne ya? Sana ne? Çok mu umrunda? İlgileniyor musun sanki? Keşke geberip gitsem de hepiniz kurtulsanız. Lanet olsun ya seni gördüğüm güne.